Sadece en iyiler ordudan geçer. Çünkü ordu ciddi bir emek gerektirir. Orduda beceriksiz kişileri ayıklamak ve yalnızca yeteneklileri işe almak için belli eğitimler olur. Aklı başında biri susuzluğunu bir kobranın kanıyla gidermek ister mi? Herhalde bunu kimse istemez. Ancak askerler bunun gibi birçok şeyi yapabilen insanlar. Lütfen arkanıza yaslanın ve rahatlayın. Size dünyanın en çılgın 10 askeri eğitiminden bahsedeceğim. Bir numaralı eğitimi ise askerlerin çoğu geçemiyor. Hadi başlayalım. Cennete giden yol. Tayvan ordusu askerlerini fiziksel ve zihinsel olarak eğitmeye karar verdi. Çünkü bir kişinin psikolojik durumunun da en az fiziksel durumu kadar önemli olduğuna inanılıyor. Bu eğitim askerleri en acımasız savaş koşullarına hazırlamak için tasarlamış. Cennete giden yol testi 9 hafta süren yoğun bir eğitim programının son aşamasıdır. Acemilerin 50 metre uzunluğunda bir yol boyunca sürünmek de dahil olmak üzere farklı egzersizler yapmaları bekleniyor. Bu kulağa çok zor gelmemiş olabilir. Ama yolun nasıl bir yol olduğunu duyunca zorluğunu anlayacaksınız. Yol dikenli mercanlar ve kayalarla dolu. Acemiler yolda yavaş yavaş hareket ettikçe bu mercan ve kayaların açtığı derin kesiklerin sayısı ve ağrısı daha da artar. Ayrıca bu eğitim seviyesine hak kazanmak için bir askerin en az 4 gün boyunca uykudan mahrum bırakılması gerektiğini de belirtmeliyim. Komutanlar bu sayede sadece en güçlü olanın seçildiğine ve bu kişilerin başarılı bir şekilde tam teşekküllü askerler olabileceğine inanıyorlar. Devam etmeden önce tamamlanması 5 saniye sürecek küçük bir meydan okumamız var. Bu videoyu beğenir, abone ol düğmesine basıp bildirimleri açarsanız 25 yıllık inanılmaz şans elde edeceksiniz. Deneyin, gerçekten işe yarıyor. Ateş yürüyüşü. Belarus'u Avrupa'daki son diktatörlük de denir. Diktatörlüğün temel özelliği güçlü ve korkulan bir ordudur. Belarus İçişleri Bakanlığı ülkedeki güvenlik işlerini kontrol ediyor. Askerler olumsuz koşullardaki engelleri ve fiziksel testleri içeren tuhaf eğitimlere maruz kalıyorlar. Özel birimdeki askerler dünyanın en sert adamlarına sahiptir. Sertliklerini kanıtlamak ve seçkin kırmızı berelilerin üyesi olabilmek için bazı ekstrem kursları tamamlamaları gerekir. İlk test hızlı bir 3000 metrelik yürüyüştür. Ardından yüksek katlı bir binayı basmak, akrobasi ve el ele dövüşmeyi içeren aşırı bir saldırı kursu geçilir. Bunlar yeterince zor değilmiş gibi komutanlar askerleri şaşırtmak için canlı silah sesi gibi ekstra zorluklar çıkarır. Bu alıştırmanın amacı acemilerin silahlarına alışmaları ve onları nasıl koruyacaklarını öğrenmelerini sağlamaktır. Ayrıca düşmandan gelecek karşılıkla ilgili endişe etmeden canlı mühimmat ateşlemek için bir fırsat sunar. Bu eğitimi gözlemlemek için uzaktan kumandalı kameralar veya dürbünler kullanılır. Burada kullanılan ekipman füze sistemlerinden topçu ateşine kadar uzanır.
Göğsünden vurulmak. Rus özel kuvvetleri dünya çapında en korkulanlardan biridir. Bu nedenle hem yerli hem de uluslararası teröristlerden gelen çeşitli tehditlerle uğraşırlar. Her an her şey olabileceği için her zaman uyanık olmaları gerekir. Askerler hazır olduklarından ve önlerindeki görevle başa çıkabileceklerinden emin olmak için son derece tehlikeli ve güçlü bir eğitimden geçerler. Bu alıştırmalar özel bir Rus güven eğitimi kursunun bir parçasıdır. En maceracı tekniklerden biri askerlerin birbirlerini göğüsten vurmasını içerir. Bunun amacı askerleri bir düşman tarafından ya da savaş alanında vurulmaya hazırlamaktır. Bu alıştırma sürecinde kurşun geçirmez yelek giyseler de bazı askerler yaralanır. Bu eğitimin sonucu ne olursa olsun askerlerin mümkün olduğunca çabuk geri dönmeleri ve hata yapmamaları beklenmektedir. Bu görev oldukça tehlikelidir. Çünkü ölümle bittiği de görülmüştür. Yine de komutanlar kazaları önlemek için ellerinden geldiğince büyük önlemler alır. Soğuk su eğitimi. Navy SEAL popüler bir isimdir. Çünkü dünyadaki en gizli ama tehlikeli görevlerden bazılarını yerine getirirler. Daha az bilinen şey ise bu adamların bu işler için nasıl eğitimlerden geçtiğidir. Navy SEAL acemileri soğuk su şartlandırma olarak da bilinen bir işkenceye maruz kalır. Bu işlemin ilk adımı çamura batmaktır. Daha sonra kollar ve bacaklar boğulma ile başa çıkmanın öğrenilmesi için bağlanır ve acemi suyun içine itilir. Acemilerin 20 kez yukarı ve aşağı yaylanması beklenir. Bundan sonra 4 veya 5 dakika boyunca yüzerler. Havuzun sığ ucuna gelip havuzun dibine dokunmadan dönerler. Bu nasıl mümkün olabilir? Havuzun altına bir yüz maskesi yerleştirilir ve çıkarılması istenir. Acemiler maskeyi almak için boğulmamayı öğrenirler. Ayrıca suyun içinde eğitmenleriyle de mücadele ederler. Tüm bunlar olurken elleri ve bacaklarının bağlı olduğunu unutmamalı. Ne acımasız bir eğitim, değil mi? Çamur koşusu. İngiliz Kraliyet Deniz Piyadeleri sivilleri komandolara dönüştüren 32 haftalık bir eğitim kursu verir. Bu çamur koşusu sadece askerler tarafından değil, aynı zamanda en iyi askerler tarafından da kabus olarak nitelendirilir. Bunu bu eğitimin en yorucu kısmı olarak görürler. Acemiler kalın çamurda aşırı fiziksel egzersizler yapmak zorunda kalırlar. Bu da hareket etmeyi zorlaştırır. Böyle bir yorgunlukla birlikte morallerinin ne kadar bozulduğunu tahmin edersiniz. Deniz çamurunun ne kadar korkunç koktuğundan bahsetmiyorum bile. Üniformaları vücutlarına çamur girmesini neredeyse hiç önleyemez. Daha da kötüsü üstleri onlara bağırır ve yerde sürünmek, yüz şınav çekmek gibi mantıksız emirler verir. Bu kesinlikle çocuk oyunu değil. Bununla birlikte hevesli kraliyet denizcileri çoğunlukla İngiltere'nin savaş güçlerinin simgesi haline gelmiş, imrenilen yeşil bereyi takma hayaliyle yanıp tutuşur. Hayallerini gerçekleştirmek için her şeyi yaparlar.
Sıcak el bombası, sıcak patates. Bu asker grubu savaş alanına ulaşmadan önce bile hayatlarını riske atıyor. Savaş zamanlarında çok fazla disiplin, doğruluk ve cesaret gerektiği için ordudaki eğitimlerde zorlu görevlerden oluşmalıdır. Çinli askerlerse işi bir nokta öteye taşımış. Bu askerleri korkusuzlaştırmak için sıcak patates denilen bir yaşam ve ölüm oyunu oynanır. Tabi burada gerçek patateslerden değil, el bombalarından bahsediyoruz. Bu küçük patlayıcının pimi askerden askere aktarıldıkça çekilir. Büyük bir risk. Bu oyun el bombasını alan son kişi onu bir deliğe attığı ve patladığı son saniyeye kadar devam eder. Birisi bir hata yapsa neler olabileceğini tahmin ediyorsunuzdur. Üstsüz kar karşılaşmaları. Askerler eğitimlerini tamamlamadan önce bazı çılgın tatbikatlara maruz kalırlar. Koşarlar, sıkıcı fiziksel egzersizlere katılırlar ve formda kalmak ve kendilerini yeni çevrelerine alıştırmak için her türlü şeyi yaparlar. Bu faaliyetleri yaparken böyle dondurucu bir yerde üstsüz olduğunuzu düşünebiliyor musunuz? Güney Kore ve Çin'deki askerler bu yoğun eğitime -30 derecede katlanmak zorunda. Bu en güçlü insanların galip geldiği gerçek bir zorluk. Bu alıştırma aşırı hava koşullarında bile dayanıklılık ve savaş becerilerini öğretir. Askerler şınav çeker, güreşir ve karda savaş oyunları oynarlar. Amerika Deniz Piyadeleri de işlerinin çeşitliliği nedeniyle benzer bir eğitim alırlar. Bu tatbikatlar savaş yeteneklerini ve genel performansı arttırıyor. Daha da önemlisi Kore Cumhuriyeti düşmanlarından gelen saldırılara karşı her an uyanık kalmak için bunu yapıyor. Kuzey Kore Storm Corps eğitimi. Kuzey Kore Storm Corps eğitiminin dünyadaki en çılgın askeri eğitim tatbikatı olduğu söylenir. Bu birlik oldukça gizlidir ve işleriyle ilgili bilgiler de genellikle bilinmez. Bu ordu hakkında toplanan az bilgi bir ilticacı tarafından aktarıldı ve dediğine göre askerler bir ağacın gövdesini üst üste 5000 kez yumruklamalı. Daha sonra elleri kanla doluncaya kadar dikenli bir kutuyu yumruklamalılar. Bunun yasa dışı olması gerekmiyor mu? Çılgınlık burada bitmiyor. Yaralı kanlı yumruklarıyla bir tuz yığını yumrukluyorlar. Yaraya tuz basmak deyimdi ama sanırım Kuzey Kore'de gerçek oldu. İddiaya göre bu ellerini kaya gibi sert silahlara dönüştürüyor ve düşmanlarının onları yumrukla dövmesini neredeyse imkansız hale getiriyor. Kobra kan kokteyli. Kulağa ne kadar çılgınca geliyor değil mi? Tayland'da her yıl Cobra Gold adlı 11 günlük bir egzersiz yapılmaktadır. Güney Kore, Japonya, Singapur, Endonezya ve Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere 4 Asya ülkesinden 13 bin kişiden oluşuyor. Bu eğitim, müttefiklerin kara veya su yardım tahliyesine yapılan saldırıları ve ormanda hayatta kalma tekniklerini kapsar. Deniz eğitmenleri bu denizcilere zehirli kobraları ısırmadan nasıl öldüreceklerini öğretir. Daha sonra onları hayvanın kanını içmeye teşvik ederler. Bu bize garip gelebilir. Ancak kobranın kanının acil bir durumda askere dayanabilecek besin bileşenlerine sahip olduğu söylenir.
Filipin Navy SEAL Sarhoş Cehennem Haftası. Cehennem Haftası Filipin Navy SEAL'ın son haftasına verilen isimdir. Bu ismin nedeni açıktır. Askerlerin bir seferde bir saatten fazla dinlenmeden bir hafta boyunca uyanık kalmaları beklenir. Bu ortalama bir insanın günde en az 6 saat dinlenmesi gerektiği için dinlenmemeye eşdeğerdir. Sıkı egzersizler yaptıkları için bu eğitime ayak uydurmak zor. Son hafta birkaç saat boyunca hedef atış yapmaları, uzun bir mesafeyi durmadan koşmaları ve 28 kilometre yüzmeleri bekleniyor. Bunların hepsi normal geliyor, değil mi? Tüm bunları alkollü yaptıklarını söylesek, eğitim boyunca alkollü askerler amaçlanan hedef yerine bir meslektaşlarını vurmayı riske atıyor. Dahası askerlerin sağlığı göz önüne alındığında zaten yorgun bir vücuda alkol almak ideal değildir.